Milli edebiyat zevk ve anlayışını esas alan eserlerle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Türkçülük akımının etkisi vardır diyor kısaca. Doğru arkadaşlar ki Ziya Gökalp en önemli temsilcisi ve dönemin önemli de bir ismi. Bu doğru. Konular milli, dil yalın ve akıcıdır diyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. Bunu da söyleyebiliriz. Toplumsal sorunlar slogan üslubuyla anlatılmıştır. Burada bir slogan üslubu söz konusu değildir. Bu yüzden bunu eliyoruz ve daha çok evet toplumsal, tarihi, milli sorular var. Anadolu var. Üçü söyleyemeyiz. Cevabım Denizli. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçının en bilinen eseri yazarın 1908-1919 yılları arasında yazdığı ve 17 öyküden oluşan Memleket Hikayeleridir. Bu eserdeki kahramanlar genellikle orta tabakaya ait insanlardır. Batıya ait tekniklerle yerli sorunları ve Anadolu insanının hayatının anlatıldığı bu öyküler o döneme kadar ele alınmayan konuların anlatılması ve konuşma diline ait her sözcüğün kullanılması bakımından oldukça önemlidir. Yurt dışında sürgündeyken yazdığı öykülerini topladığı Gurbet Hikayeleri adlı eseri de edebiyatımız için oldukça önemlidir diyor arkadaşlar. Tabii ki bu bir bilgi sorusu. Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri arkadaşlar Refik Halit Karay'a aittir. Bu yüzden cevabım A. Aşağıdakilerden hangisi Reşat Nuri Güntekin'e ait değildir? Gençlik ve Güzellik, Tanrı Misafiri, Eski Ahbap, Sönmüş Yıldızlar onun arkadaşlar. Ama Harap Mabetler Halide Edip Adıvar'a aittir. Dolayısıyla da şöyle cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Aka Gündüz, Sarı Zeybek doğru. Refik Halit Karay, Memleket Hikayeleri en önemli hikaye örneklerinden doğru. Halide Edip Adıvar, Kubbede Kalan Hoş Seda doğru. Yakup Kadri Bir Serencam doğru. Reşat Nuri Güntekin Milli Savaş Hikayeleri diyor arkadaşlar. Yanlış. Milli Savaş Hikayeleri kimindir? Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nundur. Dolayısıyla da cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi numaralanmış eserlerden herhangi birini yazmamıştır diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Harap Mabetler, Halide Edip Adıvar'ın, dolayısıyla Edirne şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Teravihten Sahura şöyle Ercüment Ekrem Talu'nun, bu yüzden Bursa şıkkını da ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. Rothschild Bey biliyorsunuz ki Reşat Nuri Güntekin'in önemli bir öyküsü. Bu yüzden Rothschild Bey'i de Reşat Nuri Güntekin ile şöyle bir eşleştiriyoruz. Beyaz Selvi'ye baktığımızda arkadaşlar Beyaz Selvi şöyle Halide Nusret Zorlutuna'nın, bunu da eledik. Yakup Kadri ile alakalı bir eser yok. Cevabım C.
Bu parçada hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Recaizade Mahmut Ekrem'in oğludur. Sanatçının öyküleri dışında fıkra, sohbet, makaleleri de bulunmaktadır. Aka Gündüz'le birlikte Alay adlı haftalık bir mizah dergisi çıkarmıştır. Sanatçının Güldüren Kitap, Gün Doğmayınca, Teravihten Sahura gibi önemli hikayeleri vardır. Recaizade Mahmut Ekrem, Ercüment Ekrem Talu, belki çağrışım yapar arkadaşlar. Cevabım Adana şıkkı olur.